Herkese merhabalar. Bugün sizlere McMakin programlarını gösteriyor olacağım. McMakin programları ne derseniz, McMakin uygulaması eş zamanlı iki farklı frekansta etkileşim yaratmak için 2x3 katman manyetik alan kullanıyor. Amerikalı öğretmen, araştırmacı, çift frekans uygulamalarının öncüsü Caroline McMakin'den alıyor ve McMakin uygulamaları biyoenerjik alanı uyumlu hale getirme yönünde hareket eden belirli frekans çiftleri kullanıyor. Her frekans çiftinde ilk frekans dengesizliğin türüyle ilgiliyken ikincisi de hedef konumu tanımlıyor. Örneğin karaciğerin mesela biyoenerjetik alanının uyumlanması gibi daha böyle hedef odaklı çalışan program grupları mıdır? Evet, biliyorum bu eğitimi de çok bekleyenler vardı. Burası daha kolay çünkü direkt hedef odaklı bir şekilde çalışıyor. Dolayısıyla hedef odaklı çalışması da zaten bize neye çalışmamız gerektiğini direkt nokta atışı bir şekilde gösteriyor. Böyle çok kafa karıştırıcı bir şey yok. Çok daha net diyebilirim. Mag Healy ile böyle çok daha rahat bir kullanım. Yani herhangi bir kafa karışıklığınız olacağını düşünmüyorum. Benim bu anlatımımdan sonra çok daha net bir şekilde zaten hem Healy'yi hem Mag Healy'yi bu eğitimlerden sonra çok rahatlıkla kullanabileceğinizi düşünüyorum. Çünkü her şeyi çok net bir şekilde açıklıyorum. Vücut rahatlığına baktığımız zaman aslında adı üzerinde. Fakat bu omuriliğin biyoenerjik alanını uyumluyor. Göbek bölgesine konuluyor zaten ve başlattığımız zaman da %20, %100 yoğunlukta kullanabiliyoruz vücut rahatlığını. Böyle bir etkisi var. Omuriliğin biyoenerjik alanını uyumluyor. Bedeninizin rahatlaması konusunda destek oluyor. Oldukça kasları gevşeten bir yapısı var. Rahatlık programları çalışıldığı zaman genel itibariyle rahatlattığı için yani uyku da getirebiliyor. Böyle de bir özelliği var. Zaten hani rahatlıktan dolayı da kasların gevşemesi de çok normal. Ve %20, %100 frekans aralığında da ne yapabilirsiniz? Kullanabilirsiniz bu programı. Cilt uyumuna gelirsek, evet bazen insanların işte ciltlerinin belli bölgelerinde uyumsuzluklar olabilir. Renk uyumsuzlukları vesaire. Cilt uyumunda tüm cilt üzerine etkili, bütün aslında beden üzerine etkisi olan bir gruptan bahsediyoruz ve zaten yine bunu çalışırken de göbek bölgenize yerleştiriyorsunuz. Kısa zaten 39 dakikalık bir süresi var, söyleyemedim. Şimdi zaten bu maksimum.
Yani daha erken de bitebilir mi? Evet, daha erken de bitebilir. Ve yine başlat dediğimiz zaman da %20, %100 aralığında kullanabiliriz. Her gün bu programı kullanabilirsiniz. Özellikle cilt tonunuzda uyumsuzluklar, eşitsizlikler varsa bunları eşitlemek için enerjetik rejenerasyon için cildin biyoenerjetik alanını uyumluyor aslında. Bedenin her bölgesine enerjinin gelmesi, bir nevi hücre yenileme üzerine de zaten etkileri var. Dolayısıyla cilt uyumu noktasında oldukça etkili ve nokta atışlı şekilde çalışan program gruplarıdır. Bunun haricinde prostat uyumu var. Böyle bir sorun yaşayanlar için, prostat sorunu yaşayanlar için bu direkt prostatın biyoenerjetik alanını uyumluyor ve yine göbek üzerine yerleştirilip %20 ve %100 yoğunlukta kullanılabilir. Yumuşak dokuya gelecek olursak, yumuşak doku da yani zaten ne olduğu çok belli dediğim gibi. MACMAC'in program grupları oldukça böyle kolay, basit, sade, net, anlaşılır. Neye çalıştığı çok belli. Rejenerasyon için yumuşak dokunun biyoenerjetik alanını uyumluyor. Rejenerasyon bir yenilemedir. Yumuşak dokunun biyoenerjetik alanını yeniliyor. Evet, göbek bölgesine konuluyor fakat neye ihtiyacınız varsa Mag Healy çok akıllı, Healy de öyle. İşini çok iyi biliyor ve o ihtiyacı olan bölgeye gidiyor ve başlat dediğimiz zaman da yine %20, %100 aralığında kullanabilirsiniz. Diğer bir yumuşak doku ve burada HF14 dediği de aslında ne yapıyor? Rejenerasyon için yumuşak dokunun biyoenerjetik alanını uyumluyor. Biyoenerjetik bir olaydan sonra 1 ve 4. haftada önerilen bir grup. Yani burası ilk hafta ve 1 ve 4 yani hafta aralığında ilk başta uygulanması gereken bir grup. Yani herhangi bir böyle yani yumuşak dokuyla bağlantılı bir şeyde işte hafif hemen kullanacağınız programlar grubunda aslında 1 ve 4. haftada yani yeni olan bir şeyse bunu kullanabilirsiniz. Daha böyle sorun, Önceden yani beri olan bir durumunuz varsa direkt yumuşak dokuyu kullanabilirsiniz. Bu ikincisi 1 veya 4. hafta arasındaysa yumuşak doku için kullanılan bir durumdur. Ve egzersiz sonrasına bakacak olursak da ne yapıyor? Kasların biyoenerjetik alanını uyumluyor. Bir spora gittiniz ve ondan sonrasında ya da herhangi bir egzersizden sonra 20 dakika sonra kas uyumunu kullanabilirsiniz. Kas uyumu diyorum, egzersiz sonrasını kullanabilirsiniz. Evet, bir nevi zaten ne yapıyor? Yani evet, kas uyumu demem de kasların biyoenerjetik alanını uyumladığı için o kas ağrılarını en aza indirgeyen bir etki oluyor. Bu yönlerden çok etkili. %20 ve %100 aralığında kullanabiliyorsunuz. Egzersizden 20 dakika sonra çok daha rahat ve boyunla alakalı da birçok insanın sorunu olabiliyor. Bunu biraz daha baş bölgesine koyduğumuz için boyun uyumunu daha derecesi yani %20'den çok da yukarıya çıkarmamanızı tavsiye ederim. %20, %100 aralığında yine bu program için kullanabiliyorsunuz. Burada bir sorun yok. Diğerleri gibi değil. Diğerlerinin hepsinde anlatmıştım. %20, %100 aralığında kullanılabiliyor ama baş bölgesi olduğu için çok da %20'den yukarıya çıkarmanızı tavsiye etmem. Fakat çıkarabilirsiniz. Ve boyun uyumuna bakacak olursak da aslında kas ve iskelet sisteminin biyoenerjetik alanını uyumluyor. Yine eklemler için de öyle. Kas iskelet sistemi üzerine etkili. Hangi ekleminizde nerede sorun varsa mag healy cihazını oralara koyabilirsiniz ve bu alanlarda size uyumlama yapıyor olacak. Yine bu program grubunu yoğunluk olarak %20 ve %100 yoğunluğunda kullanabilirsiniz eklemi de. Ve eklem uyumuna bakacak olursak da aslında eklem uyumu rejenerasyon yapıyor. Rejenerasyon için eklemin biyoenerjetik alanını uyumluyor. Burada daha çok yenileme üzerine çalışıyor. Direkt eklem, kas, iskelet sistemi, Ve bunun yenilenmesi noktası eklem uyumunda çalışıyor. Ve tendon uyumunda da tendon uyumu rejenerasyon için tendonun biyoenerjetik alanını uyumluyor. Yine yoğunluk olarak %20, %100 yoğunluğunda tendon uyumunu kullanabilirsiniz. Alt sırt dediğimiz zaman yumuşak doku üzerine de çalışan, yani bel üzerine çalışan, kas iskelet sistemi üzerine çalışan, işte bel ağrıları vesaire, o alanlarda da etkisi var. Yine alt sırt uyumunun, yani bu alanlarda zaten yani çok önemli alt sırtımız ve bel ağrıları için, kas iskelet sistemini uyumlamak için de kesinlikle kullanılması gereken şeyler ve böyle olduğu zaman da çok rahatlayacaksınız. Yani bütün bel ağrılarınızın da zaten gittiğini göreceksiniz. Alt sırta dair ne varsa bütün kas ve iskelet sistemi üzerine de zaten çalışıyor ve yine yoğunluk olarak da %20, %100 yoğunluğunda kullanabilirsiniz. Çok etkili yani bütün işte aslında maddi şeyler bile, korkular bile işte bel ağrısı gibi şeyler yapabiliyor. Çok fazla yükler içerisinde olma, insanın çok fazla yük alması, çok fazla böyle sorumluluk alması çeşitli bazen bel ağrılarına yol açan, aslında yoğunlaştıran şeylerden bir tanesi yükler almak. Tüm bu yükleri artık göndermek için ve evet, daha sağlıklı bir kas iskelet sistemine sahip olmak için de alt sırt uyumu oldukça etkili. Bence seyahatlerde en böyle ya da çok fazla ayakta durduğunuz zaman da en iyi olan gruplardan bir tanesi de ayak uyumu. Mesela ayağınız şişiyorsa, ödem oluyorsa vesaire, işte burkulmalarda o kadar çok etkisi var ki yani şişliği hemen indiriyor. Uzun bir yolculuk yaptıysanız, ayaklarınız çok böyle aşağıda kaldı, çok ayakta kaldınız ya da tüm bu konularda oldukça etkili olan bir gruptur ayak uyumu. Direkt yumuşak doku üzerine çalışıyor. %20, %100 aralığında çalışılabilir. Yine her gün çalışılabilir, bir sakıncası yok. Oldukça ayakları dinlendiren bir enerji alanı da oluşturuyor. Bu yönlerden çok çok etkili.
MacMac'in 2'ye geldiğimiz zaman burası biraz daha, yani MacMac'in 1 biraz daha böyle işte kas, iskelet, yumuşak dokular üzerine etkili olan grupları içeriyor. 2'ye baktığımız zaman biraz daha böyle duygular, işte ondan sonrasında beyin uyumu, talamus gibi. Burası da biraz daha böyle bir alana geliyor. Az önce bir uyarı geldi çok sıcak diye. Benim şu anda mekilim şarjda şarjı oluyor ve işte çok sıcak olduğu zaman onu durdurabiliyor, yani hani pili durdurabiliyor bir anlık saniyelik bir şekilde o pili durdurabiliyor veya belli bir süre şarjı durdurabiliyor. Ben şu an anlatmak için, yani şarjı dolsun diye şu an şarjda, o <laughs> dolduktan sonra anlattıktan sonra da kendimi açıp kullanıyor olacağım. Şu an şarjının dolduğunu zaten görüyorsunuz. Orada şarjı doluyor. Ve size anlattıktan <laughs> sonra da kendime istediğim bir programı açacağım ve çalışacağım. Şimdi MacMac'in uyumlaştırma dediğim gibi böyle daha çok böyle işte uyku gibi nokta atışlı, daha çok aslında nokta atışlı bir program grubunu içeriyor. Dolayısıyla uyku da uyku kalitesindeki tüm olumsuz etkileri uyumluyor. Neyse olumsuz etki her neyse uyku kalitesini maksimuma çıkarmak için bütün olumsuz etkileri sizin üzerinizden kaldırıyor ve yine yoğunluk olarak da ne yapabilirsiniz? %20 ve %100 aralığında da çalışabilirsiniz uyku programlarını. Bu yönlerden çok etkili. Özellikle çok yoğun bir şekilde uyku sorunu yaşıyorsanız ihmal etmeyin. Kesinlikle hani bir MacMac'in programlarını çalıştırın. Ayrıca tabii ki kendinizde ve çevrenizde uyku problemi yaşayan kim varsa ona da bu cihazı söyleyin. Az önce yine bir uyarı verdi. Şarjda özellikle işte yaz aylarında bunu daha çok görebiliyoruz. Pilin sıcaklığının artmasını. Ve bunun haricinde de uyku programları bu şekilde ve beyin uyumuna baktığımız zaman bu beyin uyumu da bilinci uyumlamak için uyumluluk hissini güçlendirmek ve biyoenerjetik anlamda da tüm travmaları göndermek açısından inanılmaz etkili grup. Yani buna bayılıyorum.
Bence kesinlikle bilinci uyumlama, yani bilinci yayma, Healy bir bilinç meselesi, daha çok hayatta bilinçli olmak için her insanın evinde yani bir Mag cihazı, bir Healy cihazı olması kesinlikle çok önemli. Yani bir bilinç meselesi ve bu hayatta daha çok bilinçli olursak daha farklı şeyler oluyor hayatımızda. Yani bilinç çok önemli. Bilinci uyumlamak, uyumluluk hissini güçlendirmek yine travmalara çalışmasıyla oldukça etkili olan bir program grubu. %20, %100 aralığında çalışma yapabilirsiniz ve evet, şimdi diğer gruba gelelim. Sinir uyumu, yatıştırma, sinirleri yatıştırma durumunu yapıyor. E, yani bazen böyle insanlar çok, bazen de demeyeyim yani genel anlamda insanlar böyle dışarıda işte öfkeli olabiliyor, ayrımlar vesaireler derken yani dolayısıyla bir yerden sonra aslında insanlarda sinirsel anlamda bir huzursuzluk hisleri oluyor. Buna bağlı işte sinir problemleri yaşıyorlar. Gerçek sinir öfke <laughs> anlamında ve bedenindeki sinir sistemi üzerine. Şimdi sinir sistemimizin düzgün çalışması lazım. Her konuda, para konusunda, ilişki konusunda, işte aşk, cinsellik, yani ne ararsanız düzgün bir sinir sistemine her insanın sahip olması gerekiyor aslında. Dolayısıyla sinirleri yatıştırdığınız zaman ve gerçekten çok merak ediyorum, her insan acaba böyle kendinde sinir uyumunu kullansa da sadece kendiyle ilgilense de başka insanlarla uğraşmayı bıraksa ve şey birlik enerjisi yayılsa yani hani daha relax bir toplum. Ben bunu hayal ediyorum. Bir gün uyandığım zaman dışarıya işte çıktığımda hazırlanıp mesela herkesin yakasında bir Healy cihazı, bir iş yerlerinde Mag Healy cihazları, ortamda güzel pozitif enerji. Herkes kendi gelişimiyle ilgileniyor. İnsanların birbirine daha saygılı olduğu, gelişime daha açık olduğu, daha güler yüzlü olduğu bir toplumda olmayı hep hayal ediyorum. Bunun olacağını da biliyorum. Gerçekten böyle. Çünkü herkes böylelikle yani herkesin kendini geliştirmesi bu topluma bir katkı olacak. Ne kadar çoğalıp sesimizi duyurabilirsek o kadar da benim için güzel olan bir şeyi içeriyor. Dolayısıyla yani sinir uyumu da yatıştırıyor tüm sinirleri bu yönlerden çok iyi. Rahatlık rahatlık getirir ve sinir uyumunu da %20, %100 aralığında kullanabilirsiniz. Rahatladığınızı göreceksiniz. Duygular çok önemli.
Çünkü bizim işte duygularımız, çeşitli duyguların içerisinde yer almak, negatif duygular, duygusal denge, duygusal dengemizin sağlam olması çok önemli. İşimizde, aşk hayatımızda, özel hayatımızda, her yönde yani duygularımızın dengeli olması oldukça önemli. Ne kadar çok duygusal dengeniz sağlam olursa hayatta o kadar çok pozitif olabilirsiniz. Ve stres duygulara zarar veriyor. Dolayısıyla da stresli bir durumdayken duygular çok da dengeli olmayabiliyor. Ve bundan sonrasında da stresli durumlarda duyguları dengelemek için biyoenerjetik alanı uyumluyor. Yani stresli durumlarda duygunuzu dengelemeniz mümkün. Zaten bir insanın kendine yapabileceği en güzel yatırımdır Healy, Mag Healy. Bunların başında geliyor. O yüzden duygularımızı dengelemek stresli durumlarda çok çok önemli ve duygular programına da çalışıp hemen duygunuzu dengeleyebilirsiniz. Duygular dengeli olunca hayatta dengeli oluyor. Talamus uyumuna bakacak olursak da duyarlılaşmayı dengelemek için talamusun biyoenerjetik alanını uyumluyor. Yine aslında hak ettiğimiz yerlere gelmek, sonrasında yani çok etkili olan program gruplarından yine talamus uyumu da kendimizle uyumlu olmamız, evrenle uyumlu olmamız, yani yine uyum frekanslarını da çalıştıran bir enerji alanını bizim için oluşturuyor. Ve gelelim bunu da yine %20 ve %100 aralığında kullanabiliyoruz. Ve bunun haricinde de gelelim bir diğeri vagus. Vagus çok önemli çünkü insanlar vagus yani bunu aktif yapmak için neler neler yapıyorlar. Vagus enerjetik anlamda tamamen rahatlamayı destekler ve rejenerasyonu destekler. Yeniler de mutlu da olursunuz. Vagus'un çok önemli, çok çok önemli gerçekten. Mutlu olmak için, böyle aktif olmak için, pozitif olmak için çok etkili program gruplarından bir tanesidir. Vagus'u her gün enerjetik anlamda rahatlamak için kullanmanızı tavsiye ederim. Ben çok önemsiyorum çünkü insanlar neler neler yapıyor yani vagus'un işte vagus siniri şöyle böyle onu uyarmak için elimizin altında böyle direkt buna çalışan bir şey var yani çok önemli. %20, yüzde 100 aralığında kullanabiliriz. Detoks karaciğer detoksudur. O yüzden Mag Healy'yi karaciğerin üzerine yerleştiriyoruz. Ve gerçekten de çok etkili. Bu dönemlerde Nisan ayındayız. Bugün 3 Nisan 2025 ve ne yapıyoruz? Detoks yaz geliyor. Detoks, karaciğer, öfkeyi bırak. İşte şimdi öfkeyi bırakmak için uygun bir zaman, ağır metallerden kurtulmak için uygun bir zaman, karaciğerin detoks olması ve %20, %100 aralığında da ne yapabilirsin? Kullanabilirsin sevgili ruh. Ve bundan daha iyi nasıl olur? Evet, çok güzel yani. Harika şekilde hep birlikte el ele verip bu elimizde olan servet değerindeki cihazları nasıl daha etkili kullanıp nasıl daha çok kişiye ulaştırabiliriz? Sizlerin en etkili ve en verimli şekilde kullanmasına destek oluyorum. Bu videolarımdan dinleyenlerin çok verim aldığını biliyorum. O yüzden sen de videolarımı paylaşarak daha çok kişiye de destek olabilirsin. Ve evet, detoks dedik ve sonrasında böbrek uyumu. Böbrek uyumu böbreğin biyoenerjetik alanını uyumluyor. Özellikle korkular ne yapıyor? Daha çok böbrekte birikiyor. Bir insanın çok fazla korkuları varsa bu korkuları bırakınca hayat başlıyor. Bana onu mu derler, bunu mu derler, şunu mu derler, şunu mu yaparlar? İşte bu korkuları bırakmak, endişeleri bırakmak gerekiyor. Hayat korkuyu bırakınca başlar. Böbrek de kendini gerçekleştirme de korkuyu bırakınca başlar. Kendi gücüne sahip çık ve korkunu bırak, kendin ol, dünyayı değiştir. İnsanlar her türlü her şeyi söyleyebilirler. Fakat senin sinir sistemin sağlamsa, sen kendinden eminsen, kendini gerçekleştirme yolundaysan en iyi yerdesindir. Kimseye de hesap vermezsin. Yani korkularından kurtul, manipülasyonlardan kurtul, gel sen bir böbrek uyumu çalıştır. Sonrasında da bütün korkuların gitsin. Ve %20, %100 aralığında kullanabilirsin. Böbreklerinin üstüne Healy'yi yerleştir ve bu şekilde ne yap? Kullan, kendini gerçekleştir. Artık korkularından özgürleş. Sindirim birçok kişinin aslında sorun yaşadığı şeylerin de başında gelir. Sindirim düzgün olursa her şey yine düzgün olur. Sindirim sisteminin biyoenerjetik alanının metabolik aktivesini gerçekleştiriyor. Senin metabolizmanın daha sağlam, daha dengeli bir şekilde çalışması konusunda oldukça destektir. Metabolizman düzgün çalışırsa, sindirimin düzgün olursa her şeyi sindirebilirsin. Yani duyguları sindirirsin. Yani sindirim sonuçta kolay.
Yediklerini daha rahat sindirirsin. Yani sindirim sisteminin düzgün çalışması her şey aslında. %20, %100 aralığında çalışabilirsiniz sindirim uyumunu da. Kadın bakımı kadınların en çok hoşuna giden gruplardan bence. Ne güzel, nasıl şanslıyız. Her kadın aslında şanslı. Mekilisi olan kadın daha şanslı. O yüzden mekilisi olan kadınlar daha şanslı. Çünkü kadın bakımında bizim bir regl süreçlerimizde, özel günlerimizde çok büyük etkisi var. Ve bizim her zaman daha dinamik yumurtalıklarımızın ve o özel günlerimizin daha böyle etkili ve yani daha böyle rahat geçmesi konusunda destektir. Özellikle ağrılı bir işte adet dönemleri, regl dönemleri ağrılı geçen kadınlarda ağrıları hafifletmek, sinirleri yatıştırmak, sonra dengeli bir şekilde, düzenli bir şekilde bu durum içinde oldukça önemli. Yani bu dönemlerde daha rahat olmayı ve bütün sistemi de düzenliyor. Çok önemli yani çok güzel bir şey. Acı çekmek <laughs> artık hani acı çekmek gibi bir şey yok ve bu dönemin olumsuz etkilerini de daha çok böyle azaltıyor. Ayrıca şey yani düzenli bir menopozu geciktirici bir etkisi de var. Yani düzgün bir şekilde o dişil enerjinin çalışmasını sağlıyor ve bu tarz durumları da oldukça azaltıyor. Yani çok güzel. Tam bu dişil enerji için. Yumurtalık uyumu da yumurtalığın biyoenerjik alanını uyumluyor. Senin daha sağlıklı bir yumurtalık durumuna sahip olmanı sağlıyor. Ha şöyle, menopozu zaten her ikisi de oldukça geciktiren bir etkisi var. Ha menopoz gibi bir durumdasın artık, hani o şeye geldin, o yaşa geldin. Zaten oldukça geç menopoza gireceksin de yani o yaştasın, menopoz yaşındasın. O zaman da oradaki etkileri hafifletmek için çok etkili. Rahim sağlığı için de çok etkili. Yumurtalık uyumuyla kadın bakımı yani rahim için çok önemli. Biz kadınlar için gerçekten vay canına favori program grupları. Sinüs uyumu da evet birçok kişinin sinüzit gibi problemleri olabiliyor. Burada sinüsleri rahatlatıyor. Gerçekten de böyle bayağı açıcı bir etki yapıyor. Tüm o sinüslerde biriken şeyleri hemen böyle göndermeyi sağlıyor. Sinüzitin de bir çaresi artık var. Enerjetik rahatsızlıkları dengelemek için sinüslerin biyoenerjetik alanını uyumluyor. Bugün size söyleyeceklerim bu kadar. %20, %100 aralığında da kullanabilirsin.
Bugün sana söyleyeceklerim bu kadar. Kendine çok iyi bak. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Bundan daha iyi nasıl olur senin mag healy ve Healy cihazını daha verimli kullanman konusunda sana destek oluyorum. Ve evet, başka neler mümkün? Kimlerle Mag cihazını paylaşabilirsin? Kimlere cihazını gösterebilirsin? Hadi bugün Mag cihazının daha çok kişinin Mag cihazına bizim aracılığımızla sahip olmasına niyet edelim ve oldu. Ve evet, sevgili kalın. Herkese mutlu mutlu günler diliyorum.